Elini tutsam, dünyanın öbür ucuna benimle birlikte gelir misin? Bekle desem, bekle desem dünyanın bir ucuna beni bekler misin? Denizimde fırtınalar çıktığında limanım olur musun? Karanlık bastığında deniz fenerim, hava açtığında yıldızlarım olur musun? Bulutlar göğü kapladığında pusulam olur musun? Miharengim, turnusol kağıdım olur musun? Yüreğimin suyu bulandıkça onu durutacak ilk şiirim olur musun? Kapılar kapandığında kapım, yollar aşındığı vakit yolum, saklanmak istesem duvarım olur musun? Özgürlüğüm, mapusanem olur musun? Üşürsem, üşürsem evim olur musun? Yorganım, ana kucağım, çölümde vaha olur musun? Vahamda, vahamda hurma ağacım olur musun? Taşın, toprağın, çölün ceylanım, gecenin hayallerin bağrına bastığım gibi beni de bağrına basar mısın? Şak şak yanlış bile gökten umudunu kesmeyen kırlanç tarlalar gibi umut bağlar mısın bana? Gitmek istesem kanadım olur musun? Kalmak istersem ayağımda, ayağımda prangam olur musun? Hurilerim olur musun? Kudret helvam ve baldırcınım, soğanda, sarımsakta gözüm yok. Tih çözülü, sürgünde gözüm yok. Ateş almaya gidersem, 40 vakit sonra dönersem bile aynı yerde beni bekler misin?
Kavmim de beni terk ederse ve ben kavmimde kaçarsam bir kez daha arkama bakmadan arkamdan gelir misin? Soğanda, sarımsakta gözüm yok. Tih çözlü sürgünde gözüm yok. 40 vakit sonra dönsem bile aynı yerde beni bekler misin? Ot bitmeden bir vadide yalnızca Allah'a emanet edip gidersem, sen de kınamazsan ona güvenir ve say eder misin? Ümidimi kaybettiğim anda ümidim, neşemi kaybettiğim anda coşkum, kalbim işgale uğrarsa kurtarıcım ve rehberim olur musun? Arkadaşım, sırdaşım, enisim, huzurum, nurum, zinetim, nimetim, cennetim olur musun?
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin, sersebil ettim. Al derim, al derim, al derim. Sorsan barın yaresini de gül derim, gül derim, gül derim. Şerbet diye zehir de versen bal derim. Ben bozkırım, sen Yağmursun. Gel hadi, gel hadi, gel hadi. Kuru dalım bana da çiçek ol hadi, ol hadi, ol hadi. Ben ağlayayım, yeter ki sen gül, gül hadi, gül hadi, gül hadi. Gitme sakın, kal orada biraz, kal derim.